Hocanın evine geldik arkadaşlar. Uzun bir yol gittik. Anca yerdik. Şu anda o alim dediğimiz adam, vefat eden adamın yanına geldik. Yavaş yavaş ilerleyelim. Size orayı takdim edelim. Allah'ın adıyla geldik.
Aynen.
Yani işimizi yapıyoruz burada. Arkadaşlar görüşürüz. Gidelim. Şu anda karşı karşıya kalmıyoruz. Geleceğimiz yer arkadaşlar ormanlık bir alan. Her an her yerden bir şey olabilir ama çıkabilir.
Aynen aynen.
Çünkü bulunduğumuz yer hiç normal bir yer değil yani. Zifiri karanlık ve sessiz bir ortam.
Aynen.
Yani Emrecan sen ne düşünüyorsun abi?
Arkadaşlar adam öleceğini biliyor. Ona, ona göre konuşuyor da.
Aynen öyle.
Arkadaşlar ev ileride böyle aslında ev bile değil yani. Harabe, konteyner.
Arkadaşlar ev değil.
Ananı.
Ne oldu lan?
Oğlum bir şey var ha.
Arkadaşlar ne oluyor?
Bir saniye. Bir dakika.
Eyvah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bir saniye bak.
Abi ben korkuyorum.
Zaten geldiğimiz yer normal yer değil.
Emrecan abi.
Bak biz bu videoyu buraya bunu çekmek için geldik.
Bismillahirrahmanirrahim.
Eğer korkuyorsak şimdiden bırakalım.
Ben korkmuyorum abi.
Korkmak olmasın. Kimse yarı yolda bırakmasın abi. Bu işi elimizin hakkıyla yapmaya geldik, anladın mı?
Aynen öyle, aynen aynen.
O kadar uzun yol gelmişik. Bu tür sesler duyabilirsiniz. Gayet normal.
Ama abi bu da...
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın adıyla geldik. Rahatsız etmeye gelmedik.
Bismillah.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Eyvah.
Arkadaşlar sakin olun. Tamam, sakin olun. Böyle şeylerle karşı karşıya kalabiliriz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Korkmayın.
Bu ne ben?
Bak onlar korkudan geçin ya.
Böyle bir şey.
Abi yürü yürü.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Abi.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Oğlum. Oğlum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Oğlum o ne?
O ne abi?
Ne oğlum?
Karşı karşı çek, karşı çek.
Dur dur bak bak. Anne.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm. Ses mi yok ben?
Abi sesler geliyor bir saniye ya. Yani acaba bu videoya yansıyor mu çok merak ediyorum ama çok, çok acayip sesler geliyor arkadaşlar.
Abi ben korkmaya başladım.
Selamünaleyküm. Burada birileri var galiba.
Abi o siyah bir şey.
Aa, kapı.
Ne oldu?
Ne oldu?
Ne oldu?
Ne oldu lan? İyi misin?
Ha iyi misin?
Millet taş attı.
Kim?
Oradan geldi.
Taş mı geldi? Rahatsız etmeye gelmedik.
Hayda.
Allah'ın adıyla geldik. Evde besmele çekerek geldik. Video çekip gideceğiz. Zarar vermeye gelmedik. Arkadaşlar şu an
Eyvah.
abi bir yerden ses geliyor ama dan dan diye anlam veremiyorum.
Abi gidelim mi, ne yapalım?
Oğlum kokudur bu.
Oğlum bu ne ya?
Arkadaşlar galiba rahatsız ettik.
Oğlum.
Galiba arabası.
Abi gidelim buradan ya. İyi değil gel.
Abi.
Gel gel gidelim abi gel.
Abi gel daha gel. Yarı yolda dönmeyin.
Abi şurada bir şey görmüştük, baksak mı?
Allahu Ekber.
Bismillah.
Aa.
Rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerri vesvasil nas, ellezi vesvesi fis nas, minel cinneti ven nas. Abi buradan gidelim ya, tamam hani geldik videomuzu çektik dediğin gibi korkmayalım dedik ama hani insan korkuyor abi arkadaşlar, içgüdüsüyle korkuyoruz, sesler var.
Abi bence dümdüz gidelim ya.
Abi bakalım şuraya da bir.
Fazla abartmayalım.
Hazır o kadar yol geldik abi.
Ee, tamam anlıyorum bak, o kadar yol geldik, cebimize masraf, mazota masraf, eyvallah tamam. Ama biz alacağımızı aldık gibime geliyor yani, bir takım sesler duymamız yeterli. İnşallah bu bunların hepsi videoya yansıyordur arkadaşlar. Bunları bizzat şahit oluyorsunuzdur. <clears throat> Hani ne yalan var ne dolan var.
Birileri var korkuyorum dedi.
Bizzat hakiki gerçek olaylardan bizzat şahit oluyorsunuz yani şu an. Bak hala sesler geliyor ama tuhaf tuhaf. Allah'ın adıyla geldik. Ezbesmiyle geldik. Rahatsızlık vermeye gelmedik. Video çekip gideceğiz.
Abi yavaştan gidelim. Şöyle ileri doğru.
Ben evet, köprünün altından mı ses geliyor anlamadım.
Beran arkamda kalma.
Orada biri yok mu?
Kadının dediğini duydunuz mu?
Ne diyor?
Çıkın oradan diyor.
Çıkın mı diyor.
O, orada diyor adamlar var diyor.
Arkadaşlar çıkalım buradan. Gelin herkes gelsin.
Bizi de uyardılar. Çıkalım abi.
Tamam, şey yapmayalım.
Arkadaşlar adamlar var diyor.
İlerleyelim abi.
Tamam. Ne? Onları sikeyim. Ha. Yürü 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 yürü. Abi.
Galiba ee, arkadaş kendisi rahatsız. Yani bir insan olduğunu tahmin etmiyorum ama. Aa bak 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 geliyor geliyor bunlar geliyor.
Balicidir ya. Birileri çıkıyor.
Ya onlar orada mı kalıyor acaba arkadaşlar? Ne bileyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi olay bundan ibaret. Ee, galiba alim dediğimiz adamın evine geldiğimizden de rahatsız ettiklerimizi düşündüler. Ve bize e, bir takım sesler vererek e, bizi ürkütmeye, bizi korkutmaya çalıştılar ki bunu da başardılar. Biz artık daha fazla bunu ilerletmek istemiyoruz. Arkadaşlar iyi akşamlar. Emeğimizin karşılığını istiyoruz. Beğenmeyi, abone olmayı, bizi bu şekilde takip etmeyi unutmayın.